Romagna. Vallahi Emilia Romagna ismi. Burada çok özel şehirleri var yani. Bologna gibi, Parma gibi, Rimini, Ravenna, Riccione gibi yani. Aslında tam oraya ait bir e, bir tariftir. E, öncelikle lazanya ne demek? Bu da çok önemli çünkü biz de yemek yaparken hep şey, aslında bir, önce bir tarif bakıyoruz yani. Bir, niye böyle bir yemek var? Niye böyle bir şey var yani? Nereden geldi böyle bir tarif yani? Daha yapabilmesi için önce nereden geldiği anlamamız gerekiyor yani. Aslında şey yani kat katı hamuru olan demek yani tam anlamı yani. Ee, ve gelenekselde iki sos ile yapılıyor. Bir sosu sizin belki duyduğunuz daha önce bolognese sos bir sosu var yani et olan. Bolognese sosu bilen var mı burada? Nedir? Hiç kimse yemedi mi? Yediniz ama çünkü Türkiye'de çok benzer sosları var zaten. Bunu kıyma.